Selam. Ee, Burada Carvertise'de ekstra para kazanma, kazanmayı göstereceğim. Böyle mail geliyor size. Mesela bu etkinlik için yüz yetmiş beş dolar. Cash Opportunity yazıyor. Bu adrese gittim. Ee, burada yaklaşık bir saat ya da bir buçuk saat sanırım. Ee, arabayla kaldık ve bunun karşılığında hesabımıza para yatacak. üç ila dört inç iş günü içinde geliyormuş para. Biraz kaydırayım okuyabilin diye. İlk önce üstteki adrese toplandık. Daha sonra arabalarla alttaki üniversiteye gittik. Üniversite kampüsüne. on tane farklı foto upload etmenizi istiyor bu linkten. Bu schedule'dan, yani schedule alıyorsunuz event schedule'ından. Ben dün akşam gördüm bunu. Çok hızlı oldu. Yani zaten gece çalışıyordum. Hemen kabul ettim. Sabah gittim. Güzel oldu. Ve ekstradan bedavadan para. Şimdi gördüğünüz gibi arabayı park ediyorsunuz. Ve insan... Bu da gelecek hafta olan etkinlik. Buna yüz yirmi beş dolar ödeyeceklermiş. Bir buçuk saat. Üstteki adrese toplanıyoruz. Daha sonra alttaki adrese gidiyoruz. Bunda da on taneden fazla, on veya ondan fazla fotoğraf istiyor. Yani en az on fotoğraf. Yine aynı şeyler. Okay, let's go. Free comida and wine.
Sí.
This one?
Pura bebida, yo no.
No whiskey?
No puedo.
No Pedro? Evet gençler. E, Carvertise reklamının etkinliğine geldik. Normalde buraya giriş ücretliymiş. Bilet almak gerekiyormuş ama biz nasıl olduysa bilmiyorum. Bilet sormadılar. Bedava girmiş olduk. Arabalarımız dışarıda. E, biraz çalıştık. Biraz da eğlence, değil mi? Kapıda herkese bilet soruyorlardı. Biz de geldik. Ev arkadaşımın annesiyle. Bize nedense bilet sormadılar. <laughs> Çok şanslıyız. Buradaki her şey ücretsiz. Şarap, yemek. Burası bir üniversitenin kampüsü. Oyun oynuyorlar.
Viski var, şarap var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Bardaklardan aşırayım mı? Mama, wine, glass. Jameson viskileri. Anam bu. Bura ana baba günü ya. Normalde bu video <laughs> Carvertise için olacaktı ama etkinliğe dönüştü bir anda. Nasıl oldu anlamadım. Biz nereye geldik ya? Her tarafta polis kaynıyor. Daha fazla video çekmeyeyim, insanlar rahatsız olmasın. Evet, festival bu işte. Ya bunun içine nasıl duruyorsunuz ki orada? Ha, bir şey doldurup doldurup içiyor millet. Ben araba kullanacağım için içemeyeceğim maalesef ama bedava yemeklerden faydalanabilirim. Ee, alanın çok küçük kısmı dolaştı, daha arkasında da var. İşte biz arabamızı buraya getirdik, fotoğraf çektik. Görevimiz buydu ve bunun karşılığında bize yüz yirmi beş dolar verecekler. Ben tembellik yaptım. Hemen şu girişin yan tarafına park ettim arabayı. Ee, on tane fotoğraf çekmemiz gerekiyordu. on fotoğrafı çektim. Ee, bu yeterli herhalde. Şimdi gezebiliriz. Durum bu. Dediğim gibi on fotoğraf. Burada etkinlik alanında en az bir saat durmak zorundayız. on fotoğraf çekeceğiz. Ve bunun karşılığında bize yüz yirmi beş dolar verecekler. Ee, yaklaşık üç arabaydık. Fazla araba yoktu. Ben daha kalabalık olacağını düşünmüştüm ama iyi ki değiliz. Çünkü burası çok kalabalık. Her yere insan, araba, park yeri bulmak çok zor. Benim çok kötü midem bulandı. Daha buranın yarısını zor yedim. Ve bundan altı tane var. Yani bu çadırın sadece yarısına bakabildim. Hepsini yemedim tabii ki ama midem artık alt üst oldu. Bulanmaya başladı. Bundan altı tane daha karşıda var. Ve hepsini yemek imkansız. Ben yemeği bedava getirdim ama bu kadar yeter. Çünkü çok yemek karıştırınca midem ağrıdı.
Zaten altı çadırın üçü içki, alkol, tekila, şarap falan ne ararsanız var. Üç tanesi yemek böyle. Bu burası mix herhalde. Bu yerel üreticilerin şarapları var. Markalar gördüğünüz gibi standlar. Ve hep ücretsiz. Dediğim gibi içeri girerken bilet varmış sanırım, para veriliyormuş ama biz nasıl oldu bilmiyorum. Bedavaya girdik. Ve yemeklerin hepsi ücretsiz. Çok güzel ama artık şey oldu, midem bulanmaya başladı. Aç gözlük yapmayacağım. Kusmak istemiyorum. Sanırım ben videoları ikiye ayırsam daha iyi olacak. Kafama güneş çarptı ya. Hayır bir de içki içtik. Alkolsüz tekila <laughs> içtik değil mi yerseniz artık. Sıcak da vurdu. Yok, midem bulandı. Bir de her şey bir karman çorman. Of, patlıcan közleme çekti, koktu. Ben bir de son bir kez patlıcan közleme yiyeyim. Ee, herhalde buraya buradan çıkayım yoksa midem allak bullak oldu ya. Çöplüğe dönüştü. Yemeklerin tadı hepsi çok güzel ama o kadar çok farklı yemek var ki artık midem bulanmaya başladı. Ben patlıcan tatlısı yedim az önce. Niye yedim bilmiyorum. Zaten ne yediğimizi anlamıyoruz ki, sürekli süslemiş püslemiş bir sürü şey var. Neyin ne olduğunu bilmeden yiyoruz işte. Burası viski standı. Arka tarafa hiç gitmek istemiyorum ama bir, bir de oraya gideyim bakayım. Bu da aldı çocuklarını götürmeye çalışıyor. Dışarı çıkartmak yasak. You? Okay. With food, come in. Okay. Tuvalete gidecekmiş. Elinde yemeklerle. Allah'ım teyze hepsinden yedi. Hepsini yedi. Ne bulduysa yedi. Ben onun herhalde üçte dörtte birini falan yedim. Midem bulandı. Maşallah iştahı açık teyzem.
Ya da vazgeçtim. Ben bir dondurma kapayım şu ileriden bir tane daha. O yeter bana. Ee, biz şu en baştaki çadırı gezdik. Bu ikinci çadır. Orada üçüncü çadır var. Arkada dört var. Bir tane sadece içkilerin olduğu var. Beş, al, ne yapıyorsun ya? Ben biraz tur atayım hani maksat madem bunu şeye çevirdik artık biraz yemekleri görün. Bu tavuk gibi bir şey galiba. Bu patlıcan tatlısı dedim bu muydu? Yok. Smoked beef temel diyor. En azından beef. Ee, orada hazırlıyorlar. Bunlar taco. Daha fazla alkol. Vodka. Kek. Domuz eti olduğuna eminim. Bu karides. Ya şöyle göstereyim işte. Böyle gidiyor. Burası böyle gidiyor. Ben yoruldum arkadaşlar. Yani şöyle bir zoom yapayım, göstermeye çalışayım. Yani aklınıza ne gelirse var işte ya. Hani yarıdan döndüm, oraya gidemeyeceğim şimdi hiç. Yani bu, bu şaraplar bu üzümlerden yapılıyormuş.
Burada göstermiştim zaten. Gerek yok burada gezmeye. Ben şu teyzeyi bulayım da. Nereye kayboldu? Ama bekliyor beni orada. Bir yandan tıkınıyor, bir yandan te bekliyor. Arriba, arriba. Oh. Çekiyor mu acaba?
Hey everyone, Infiniti is excited to be here at the Denver Food and Wine Festival. Don't miss out.
Az önce burada bayılan bir adam vardı. Yere yapışmıştı. Ambulanslar falan gelmişti. Şu uzaktan bir çekeyim. Burada ne var? Burası da full içki dolu. Viski miski ne ararsanız var. Yani burası biraz kalabalık, çok kalabalık, bir de büyük. Yani video çok uzun olacak, o yüzden fazla uzatmayacağım. Şuradan dondurma kapıp çıkalım biz ya. Mama, it's ice cream after, let's go.
Oh my gosh. Cookies and cream. Oh, where's Ross? I know, right?
Bildiğiniz açık hava büfesi gibi bir şey işte. İlk başta girerken bir bilet alıyorsunuz. Parasını peşin veriyorsunuz. Sonra yiyeceğiniz her şey sınırsız. Açık hava, açık, açık büfe işte. Büyük bir park düşünün. Böyle açık büfe. Hadi teyze ya.